Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 124. bölümünde MY Geometri 2 kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Çeyrek daireler B ve C merkezli. BCD doğrudaş, CD eşittir 6 birim olduğuna göre alan AED kaç birim karedir diye soruyor. Yani verilenlere göre taralı bölgenin alanı sormuş. Bir kere burada BCD noktaları doğrusal ve B ve C merkezli çeyrek daireler verildiğine göre buralar gördüğünüz gibi diktir. Aynı şekilde burası da diktir. Ve burada gördüğünüz gibi BC uzunluğu ile burada AB uzunluğu yarıçap olduğu için birbirine eşit. Eğer ben burada A ile C noktalarını birleştirirsem gördüğünüz gibi buradaki üçgen 45 45 90 üçgen olmuş oldu. Yani ikizkenar dik üçgen oldu. O yüzden burası 45 derece. Aynı şekilde burası da yine 45 derece olmuş oluyor. Zaten buradaki dik üçgen de yine 45 45 90 üçgen olmuş oluyor. Burası da yarıçapı 6 olduğu için. Dolayısıyla şuradaki EDC açısının tamamı da gördüğünüz gibi 45 derecedir. Şimdi buradan sonra buradaki açı 45 derece, buradaki açı da 45 derece olduğuna göre bu açılar yöndeş olmuş oluyor. BCD doğrusal olduğundan. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi AC ile ED birbirine paralel olmuş oldu. Şimdi paralellikten dolayı buradaki taralı üçgenin alanı ben istediğim yere taşıyabilirim. Şöyle ki gördüğünüz gibi burada ED tabanını değiştirmeden ben burada tepe noktası olan A'yı bu çizginin üzerinde istediğim yere taşıdığımda üçgenin alanı değişmez. Yani buradaki A noktasını örneğin burada C'nin yerine getirirseniz gördüğünüz gibi A noktasını C'ye getirdiğinizde taralı üçgenin alanıyla buradaki DEC üçgenin alanı birbirine eşit olmuş oluyor. Bu özelliği şöyle yan tarafa tekrar söylersek şu şekilde. Eğer iki tane doğru gördüğünüz gibi şu şekilde birbirine paralelse bu paralel doğrular arasında diyelim ki şöyle bir üçgen varsa, yani burada örneğin DE tabanı burası olmuş olsun. Gördüğünüz gibi A tepe noktası buradaydı. A noktasını C'ye aldık. Onu da şöyle gösterelim bakın. Şu şekilde geldiğini gösterelim. Burası da gördüğünüz gibi C'ye gelmiş olsun. Neden alan değişmiyor? Dikkat ederseniz buradaki ADE üçgeninin tabanı DE tabanı. Burada da gördüğünüz gibi DE tabanı burada. DE tabanına ait olan yüksekliğimiz de burada. Örneğin burası da H olmuş olsun. Buradan çizilen yükseklikle paralel iki doğru arasında çizilen bütün yükseklikler aradaki mesafeler aynı olacağı için birbirine eşittir. Dolayısıyla C denilen dikme de yine H olmuş oluyor. Dolayısıyla bize verilen şu ADE üçgenin alanıyla bizim taşıdığımız C noktasına göre CDE üçgenin alanı aynı olmuş olur. Yani tabana örneğin ben burada A dersem şuradaki ADE üçgenin alanı A çarpı H bölü 2'dir. Buradaki CDE üçgenin alanı da yine tabanı A yüksekliği H olduğu için alanlar birbirine eşit olmuş oldu. Yani dediğimize göre ADE üçgeninin alanıyla DEC üçgeninin alanı birbirine eşittir. Dolayısıyla bu soruya göre biz AED üçgeninin alanını bulmak yerine DEC üçgeninin alanını bulacağız. Dolayısıyla DEC üçgeninin alanı da zaten dik üçgen olduğu için dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani şu üçgenin alanı 6 çarpı 6 bölü 2'den gördüğünüz gibi 18 birim kare gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu.
Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.